Ay çok güzel kız. Oğlu sana baba mı diyor?
Yok, Onur abi diyor henüz.
Baba desin istiyor musun?
Yani o ne demek isterse. Ama babası olmak istiyorum gerçekten. Sözde değil. Ben babasının yerine geçmek istiyorum teyze.
Peki kendi çocukların olduğu zaman onu da babası gibi sevebilecek misin?
Tabii ki. O kadar seviyorum ki annesini.
Oğlum benim canım. Ne güzel senden bunları duymak.
Teyze gerçekten böyle mi düşünüyorsun?
Nasıl başka türlü düşünebilirim ki?
Ama ne bileyim, annem pek taraftar değil bizim evlenmemize de seni de ikna etmiş olabilir diye düşündüm.
Aa, ben aşk nedir bilirim oğlum.
Beni mi çekiştiriyorsunuz teyzeyi?
Aa, tabii ki Peridoş. Kimi çekiştirebilirim ki başka? <laughs> Aman aman, teşekkür ederim.
Efendim. Hmm.
Sen hiç yaşlanmayacak mısın Firdevs?
Aa, yaşlandım bile Betül Hanımcığım.
Hadi canım, vallahi aynı duruyorsun. Gel bakayım gel. Gerdirdin mi?
Oo.
Niye yaşlansın ki Betül? Bu evde insanı yaşlandıracak iş güç mü var?
Aşk olsun anne, sen beni adamdan saymıyor musun? Ne yani, bu evde yapacak iş yok mu?
Hadi canım kapatalım bunları artık.
Yanlış anlama Firdevs. Çoluklu çocuklu ev gibi olmaz diye öyle söyledim. Seninle bir ilgisi yok.
Tabii, afiyet olsun.
Bak Peride, salı günü Bodrum'a gidiyorum. Bir tarih verecek misin artık lütfen?
Dönüşünde görüşürüz Betül. İki ayağımı bir pabuca sokma şimdi benim.
Hayır efendim. Bodrum'a gitmeden tanışmak istiyorum bu güzel kızla. Aa!
Ben yanlış hatırlamıyorsam zemin hazırla diyordun Şehrazat'ın gönlünü almak için. İşte sana zemin.
Peki. Pazartesi akşamı uygun mu?
Sonunda tarih verebildin anne.